Bilgisinin detaylarını alayım. Hazır mı Mert? Peki e, muhabir arkadaşımız Mert Hacıalioğlu bizi bekliyor. Mert günaydın, hoş geldin yayına. MİT yine başarılı bir operasyona imza atmış durumda. Sınır ötesinde nedir detaylar?
Teşekkürler Cansın Elbacı, günaydın. Irak'ın kuzeyinde Süleymaniye bölgesindeki ilk olarak bu bölgeyle başlayalım. Daha önce P K K terör örgütünün bölgede faaliyetleri noktasında Türkiye'nin gerek Irak Kürt bölgesel yönetimine gerekse Irak hükümetine çokça şikayet etmiş olduğu noktalardan bir tanesiydi. Süleymaniye'de etkisiz hale getirildi ki son günlerde özellikle kadın yapılanması içerisinde çok sayıda terörist etkisiz hale getiriliyor. İşte onlardan bir tanesi e, Gülsüm Silgir. Süleymaniye'de etkisiz hale getirildi. Sara Hogir Riha Kod isimli Milli İstihbarat Teşkilatı uzun bir süredir takip etmekteydi bu ismi. Gençlik yapılanmasından sorumlu isimlerden bir tanesi. Öte yandan genç kadın Genç kadınları özellikle bölgede örgüte kazandırma noktasında birçok faaliyet yürütüldü, yürüttüğü bilinmekte olan isimlerden bir tanesiydi. Nokta operasyonla birlikte takip edildi. En uygun zamanda etkisiz hale getirildi. Peki kim bu terörist? Ondan birazcık bahsedelim. bin dokuz yüz seksen dokuzda Şanlıurfa Viranşehir'de doğmuş bir isim. Mersin Üniversitesi'nde eğitim alan bir isim. Üniversitesini, e, üniversite eğitimi görüyor. iki bin on birde Devrimci Gençlik Hareketi e, bünyesinde faaliyetler gösteriyor. Daha sonra örgüte e, terörist kazandırmak için faaliyet gösteriyor üniversitelerde. Daha sonra tutuklanıyor. iki bin on ikide cezaevine giriyor. Oradan bir yıl sonra çıkıyor. iki bin on üçte örgütün kırsal kadrosuna giderek katılıyor. Ee, özellikle Hakkari bölgesinde faaliyetlere katıldığı belirtiliyor. Kırsalında faaliyetler gösteriyor. iki bin on yedide Irak tarafına geçiyor. Ee, orada terör örgütü adına faaliyetler gerçekleştiriyor ve gençlik sorumlusu olarak faaliyet yapıyor. İşte bu hususta özellikle e, yeni kişilerin terörist olarak kazandırılması noktasında birçok faaliyet gösterildiği biliniyor. Bu hususta iki bin on dokuz yılında örgütün gençlik birimi sözde sorumlusu olarak faaliyet gösteriyor ve iki bin yirmi birden sonra da özellikle Süleymaniye bölgesinde e, terörist faaliyetler gerçekleştiren bir isimdi. Milli İstihbarat Teşkilatı onu anbean takip etti ve etkisiz hale getirdi. Özellikle Süleymaniye'de etkisiz hale getirilmesi de oldukça önemli diyelim Cansın Elbacı.